Kayseri'nin Tomarza ilçesinde yapılan Dadaloğlu Şenliği'ne katılan Milliyetçi Hareket Partisi Kayseri Milletvekili Baki Ersoy, Vali Gökmen Çiçek hakkında düşüncelerini belirtti.
Ya Avşarlarımız zaten e, inan e, yani samimiyetinden hiçbir zaman şüphe etmediğimiz, çok candan, kandan böyle e, samimi davranışlarıyla bildiğimiz e, bir yapıya sahip. Görüyorsunuz ortam müthiş bir ortam, mükemmel bir ortam. İnsanlar e, çoluk, çocuk, e, anne, baba, aile gelmişler buraya. E, çok da güzel bir organizasyon olmuş. Biz de konuşmamızda söyledik. Dedik ki işte Hoşgörüoğlu'yum, Dadaloğlu'yum, dağlarda aslan, dillerde destan diye. Hakikaten öyle, Dadaloğlu'nun torunları burada. Ee, gerçekten ben de burada bulunduğum için çok mutluyum. Ee, buraları, bu havaları teneffüs etmek gerekiyor. Ben onun için de e, gerçekten çok mutluyum. Sabah erken saatlerde çıkıyoruz yollara. Cumartesi demiyoruz, pazar demiyoruz. Şehrimizi karış karış geziyoruz. Vatandaşlarımızın sıkıntısı oluyor. Onları dinliyoruz. Notlarımızı alıyoruz, taleplerini alıyoruz. Elimizden ne geliyorsa da onları yapmaya gayret gösteriyoruz. Biz hiçbir yere gitmedik zaten. Bir, bir yol kazası diyelim ona. Milliyetçi Hareket Partisi bizim evimiz, yuvamız, ee, baba ocağımız, öyle söyleyeyim. Ee, o manada tabii ki burada olmaktan e, onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir ferdi olmaktan gurur duyuyorum ben her şeyden önce. Ama ben e, Kayseri'ye hizmet etme noktasında elimden gelen her şeyi yapmaya gayret gösteren bir insanım. E, hakikaten e, samimiyetle, e, inançla çalıştığınız zaman da Cenab-ı Allah da işinizi rast getiriyor. E, hep beraber bu ülke için çalışacağız. Önemli olan bu ülke. Ama Milliyetçi Hareket Partisi olmaktan, ülkücü olmaktan her zaman gurur duymuş birisiyim. E, o manada da tabii ki enerjimiz yüksek. Ya şöyle ben e, Gökmen Çiçek beyefendi biliyorsunuz Sayın Valimiz Kayseri'ye gelmeden önce e, Afyonkarahisar'dan uğurlanırken o e, enerjisiyle birlikte geldi. Hakikaten çok e, azimli, gayretli ve bence çok başarılı işlerin de altına imza atıyor. Özellikle e, Kayserimizin e, tanıtımı noktasında inanılmaz çaba sarf ediyor. Bütün konularda da bütün konularda da hakikaten böyle e, nasıl söyleyeyim e, inanılmaz bir özveri ile çalışmalarına gayret ediyor. Çok samimi bir insan. Ben e, Kayseri valisi olmasından dolayı da çok teşekkür ediyorum. Tabii ki devlette görevler gelip geçicidir. E, geçmiş valimiz, e, giden valimiz e, Şeyhmus Bey'e de hizmetlerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Ama Gökmen Çiçek valimiz hakikaten e, şöyle kamuoyu Gökmen Çiçek valimizi e, nasıl kamuoyundaki karşılığı çok iyi.
Enerjisiyle özellikle.
Bu da bizim için yani devletin, e, Cumhurbaşkanımızın temsilcisi, devletimizin buradaki en üst makamı, valilik makamında oturan Gökmen Çiçek Beyefendi'nin bu performansı ortaya koyabilmesi Kayserimiz için çok önemli.
Evet.
Ben Kayserimiz adına çok seviniyorum. E, şahsı adına da mutlu oluyorum. Çünkü genç yaşta bunu yapabilmek kolay değil. E, Allah sayılarını artırsın diyorum.